Günümüzde radyo, televizyon, bilgisayar, internet gibi kitle iletişim araçlarında oldukça gelişim kaydedilmiştir. Fakat bu araçlar ne kadar gelişse de kitap kadar etkili olamazlar. Kitap, eğitimin, bilimin, sanatın, kısacası insanlığın temelini, özünü oluşturur. Kitaplardan yoksun bırakılmış bir dünya asla düşünülemez. Bu nedenle 2015 yılında Mardin Artuklu Üniversitesi yerleşkesinde temelleri atılan, 2017 yılında hizmet hayatına başlayan kütüphanemiz, koleksiyonu ve işleyişiyle Güneydoğu bölgesinin en büyük kütüphanesi olma özelliğine sahiptir. Mardin Artuklu Üniversitesi yerleşkesinde 11.600 metrekare alanda 3 katlı olarak inşa edilen kütüphanemiz, aynı anda 1000 kişiye hizmet verebilme kapasitesine sahip olduğu gibi 100 binden fazla kitabı da okuyucularıyla buluşturmaktadır. 24 kişilik personeliyle haftanın her günü 24 saat hizmet veren kütüphanemiz, sahip olduğu Türkçe, Kürtçe, Arapça, İngilizce ve Süryanice kaynaklarla bölgenin en büyük kütüphaneleri arasında yer almaktadır. Dijital veri tarama ve aktarma cihazlarından cep sinema salonlarına kadar birçok ayrıntının düşünüldüğü kütüphanemiz, ileri teknolojiyle donatılmıştır. Kütüphanemizde 64 bilgisayar, projeksiyon destekli 8 toplantı odası, 2 seminer odası, çalışma kabinleri, çok amaçlı sınıflarla müze ve sergi salonu mevcuttur. Kütüphanemiz yine Türkiye'de ilk defa kullanılan dış iade istasyonunu da hizmete sunmuş durumdadır.
Koleksiyonlarını sürekli zenginleştirerek 300 bin kitap hedefine ulaşmak isteyen kütüphanemiz, halka açık bir şekilde hizmet vererek rahat, huzurlu ve kaliteli bir ortamı kitapseverlerin beğenisine sunmaktadır.